Bugün Cumhuriyet'in 97. yıl dönümünde her yıl olduğu gibi atamızın manevi huzurunda bir araya geldik. Gönül isterdi ki normal bir zamanda, normal bir dönemde bütün meslektaşlarımızla birlikte en büyük bayramımızı en coşkulu şekilde kutlayalım. Ama yaklaşık bir yıla yakın zamandır dünya ve ülkemiz büyük bir salgının etkisi altında. Bursa'da, Türkiye'de olduğu gibi bütün etkinlikler, bütün törenler bir şekilde yasaklandı, engellendi. Biz ruhsat törenlerimizi bile bu alanda yasağa rağmen yapmak zorunda oluyoruz. Tutanak altında ruhsat törenleri ve belki tutanak altında Cumhuriyet Bayramı törenleri yerine getirmek zorunda kalıyoruz. Bu da bir savaş. Bu savaşı hep birlikte yeneceğiz. Ne dedi dün Anadolu'nun kahraman, vefakar, cefakar insanları? Cumhuriyeti kazandık dediler. Aslında bir savaş kazanmışlardı topyekün çoluğuyla, çocuğuyla, kadınıyla, yaşlısı erkeğiyle. Ama pankartlarında Cumhuriyeti kazandık yazıyorlardı. Oysa Cumhuriyet bir gecenin sabahına yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyen Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dudaklarından çıkan bir sözle kurulmuştu. Ama işte o kazanma duygusunun üzerine söylenen bir sözdü. Evet, gerçekten Cumhuriyeti o halk, Anadolu halkı topyekün kazandı. Kazanılan bir şeyi de kaybetmeye hiçbir zaman bizler onların çocukları olarak, ardılları olarak, bu ülkenin yurttaşları olarak bizlerin niyeti, bunu kaybetmeye niyeti asla yok. Ve kaybetmemize yönelik yapılacak hiçbir saldırıya da boyun eğmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz ve Cumhuriyeti sonuna kadar savunacağız.
Cumhuriyeti onlar kazandı belki ama bizler büyütmek zorundayız. Cumhuriyet tek başına bir idare şekli, bir yönetim şekli değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Bugün hala komşu topraklarda savaşlar sürüyorsa, hala güçler dengesi kurulmadıysa, halihazırda Türk toprağı ayrı devlet, tek millet dediğimiz Azerbaycan'da saldırılar devam ediyor ve kan akıyorsa, biz bu akan kanın dışında kalabiliyor ve sınırlarımız içerisinde özgür ve bağımsız yaşıyorsak, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, mücadele arkadaşlarının rolü, önemi çok büyük. Ancak savaş sadece topla tüfekle olmuyor. Savaş sadece işte böyle salgınlar eliyle de olmuyor. Ülkemizde bugün ciddi bir savaş yine var, ekonomik savaş var. Emperyalizmin, kapitalistlerin ciddi bir uğraşı var. Maden şirketleriyle uğraşı var. Sanayi bölgeleriyle uğraşı var. Derelerimizle, çaylarımızla, rüzgarımızla, göllerimizle uğraşları var. Daha dün Kirazlıyayla köylüleri adalet için, hak için adliyedeydiler. Kapitalist şirketlerin 3 dolar daha fazla kazanmak için binlerce yıldır yaşanılan toprakları zehirlemeye ve yaşanmaz hale kılmaya, orada yetişen ürünleri yiyen bizlerin de yine yaşayamaz ve hasta olma ile karşı karşıya getirmeleriyle karşı karşıya kaldık. Badırga'da bunu yaşadık, İkizce'de bunu yaşadık, Unçukuru'nda yaşadık, Kayapa'da yaşadık, geçen sene Büyük Orhan'da, Karaağız'da yaşadık. Sermayenin de topyekün bir savaşı var. Maalesef yerli işbirlikçileri, ben onlara sanayiciler demeyeceğim, onlar da bu savaşa ortak oldular. Haksız kamulaştırmalarla işte İkizce'de, Badırga'da, son olarak Gürsu Organize Sanayi Bölgesi'nde devleti de kullanarak, devlet enstrümanlarını kullanarak yurttaşın yüzlerce, belki atalarından kalan binlerce yıldır ektiği biçtiği toprakları çok ucuz bedellere kamulaştırıp sanayi arsaları haline getiriyorlar. Doğaya, çevreye verdikleri zarar, tahribat yetmediği gibi bir de o toprağı eken, biçen, o toprağa yaşam vesilesi olan yurttaşın da haklarına el koyuyorlar. Bir an önce bu savaştan da galip çıkma dileğimizle biz baro olarak, baronun üyesi avukatlar olarak bu savaşta da yurttaşın yanında olacağımıza, haklı mücadelelerinde yanında olacağımıza söz veriyoruz. Elbette bu savaşlardan en büyüğü de Bursa Barosu'nun 20 yıldır sürdürdüğü Kargil mücadelesiydi.
Cargill'in uluslararası bir firma olması, nişasta bazlı şeker üretmesi bir tarafa, İznik Gölü'ne, İznik Havzası'na verdiği zarar 20 yıldır süren yargılamalarla, mahkeme kararlarıyla ortadayken daha geçen hafta Büyükşehir Meclisi'nde yeni imar planları onaylandı. Bir 20 yıllık mücadele belki yeniden başlayacak ama izin vermeyeceğiz ve bu savaşı biz kazanacağız. Bizler bu ülkeyi kuran Anadolu'nun o kahraman insanlarının, kahraman kadınlarının çocukları olarak Cumhuriyet'in 97. yılında hukuk mücadelesinde ön saflarda yer alacağımıza söz veriyoruz. Onlar rahat uyusun.